AST Sesli Kitap sunar. Hikaye ERENDİZ Hanım. Yazan Rana Gül. Bir anne adayı düşünün. Ama sadece aklınızla, fikrinizle değil, kalbinizle, vicdanınızla, şefkat ve merhametinizle düşünün. Ateş nereye düşerse düşsün beni de yakar kavurur, beni de kül eder hissiyatıyla düşünün. Bu hikayeyi öyle okuyun. Yer Zonguldak. Gecenin karanlığında bir hareketlilik, tam teçhizatlı silahlı polisler. Bir evin etrafı sarılıyor. Girişler, çıkışlar, garaj kapısına kadar her yer tutuluyor. Haydi, haydi, haydi. Ak tolgalı beylerbeyi haykırıyor. İlerle, ilerle. Sabahın seherinde baskın gerçekleşiyor. Anne olmasına, bebeğini kucağına almasına 2 hafta kalmış bir anne adayı. Nasıl yani? Yürüyemeyecek kadar ağırlaşmış bir kadıncağız. Ya bu hazırlıklar, ya bu baskın? Azılı suçlu dedikleri kişi bu muymuş? Hemencecik gözaltına alınıyor. Kelepçelenip 10-15 polis nezaretinde emniyete sevk ediliyor. Başka bir ile gitmesi gerekiyormuş. İşlemleri hızlandırılıyor. İmzalar, imzalar. Dosyası hazır. Bu arada Erendiz saatlerce bir sandalyeye mahkum ediliyor. Karnı burnunda bir kadının ızdırabı da böylece başlamış oluyor. Akşam 8 gibi Gebze tarafına gidecek olan polisler kapıda beliriyor. Karşılarında hamile bir kadın. Erendiz'e bebeğinin kaç aylık olduğunu soruyorlar. 38 haftalık gebeyim diyor. Nereye gideceğini biliyor musun diyorlar. Hayır diyor. Şaka gibi diyorlar. Bunda bir yanlışlık olmalı. Biz bunu bu haliyle götüremeyiz diyorlar. Yanlışlık yok. Savcı bey olaya müdahil diyor içlerinden biri. Savcıyı tekrar arar mısınız lütfen? Bayan bu yolculuğa dayanamaz diyorlar. Savcı tekrar aranıp bilgilendiriliyor. Ama savcı Erendiz Hanım'ın 2 hafta sonra doğum yapacağına bir türlü inanmak istemiyor. Ya da Erendiz sağlık kontrolü için hastaneye sevk edilir. Erkek doktorların muayenesinden her ne kadar haz etmese de, muayenesi çok can sıkıcı olsa da elinden hiçbir şey gelmez. Sonuç, savcı inandırılmış olur.
Erendiz'in ifadesi Zonguldak'ta alınabilir diye karar alınır. Alanında uzman, TEM, KOM, istihbarat polisleri sarar etrafını. Yüzlerce itirafçı, iftiracı bilgilerinden yola çıkarak başlarlar sorgusuna. Mantıkları herkes suçunu kabul etti, kurtuldu. Sen de kabul et ve kurtul üzerine kurulu. Ağır psikolojik baskılar altında ezdikçe ezerler. Kataloglar dolusu fotoğrafların teşhis edilmesi için ikna turları yapılır. Bu dosya ile yıllarca yatarsın gibisinden yıpratma çabaları ile kapılar zorlanır. Doğacak çocuğunu düşün. Kız mıydı yoksa erkek miydi? Bebeğinin evinde, beşiğinde mi uyumasını istersin yoksa kalabalık cezaevi koğuşlarında mı? Gibi moral bozucu ifadelerle de yüklendikçe yüklenirler. Kabul edecek bir şeyim yok, bir şey bilmiyorum der ve geceyi nezarette geçirir. Nezaret soğuk, nezaret basık, nezaret bunaltıcı, nezaret mide bulandırıcı. Erendiz'in yükü ağır, emanet büyük. Su ister, 4 saat sonra getirilir. Namaz kılmak ister, sıkıntı çıkarılır. Yemek yiyemez, bebeciğinin sağlığı için kaygılanır. Bir hain gibi yargılanır, bir düşman gibi muamele görür. Emniyetten adliyeye götürülürken eşi ziyaretine gelir. Vay, sen misin ziyarete gelen deyip eşini de gözaltına alırlar. Mahkeme safahatı. İkisi de tutuklanır. Hiçbir gerekçe yok. Aileler yıkılır. Erendiz karnındaki bebeğiyle tutuklanır. Anneannesinin, babaannesinin sabırsızlıkla bekledikleri torunlarının minik ellerinde kelepçeler sallanır. Daha dünyaya teşrif etmeden kelepçeyle tanışmış olur. Yürekler alev alev, dudaklar yangın yeri. Bir aile dramı daha yaşanır. Anadolu'nun kara elması ile nam salmış bu kıyı semtinde. Narin, naif, zarif Erendiz'in bedeni tutsak düşer. Duyguları, hisleri bitaptır. Nece şey söylese de çaresiz olduğunu bilir. Susar, yutkunur, izlemekle yetinir. Ailesinin haline bakıp ağlar. Eşinin durumuna bakıp yanar. Doğacak çocuğuna bakar, dokunur hafiften ellerine. Korkma yavrum der. Ben buradayım, yanındayım. Ama endişe bulutlarının kara bir duman gibi yüreğine çökmesine de engel olamaz. Sonra bir kurt düşer içine, kemirir, kemirir. Acaba cezaevi ortamı nasıldır? Çocuk nasıl doğacak? Hapishanede bakımı nasıl yapılacak? Hasbunallahu ve ni'mel vekil her daim imdadını yetişiverir.
Eşiyle ayrılık vakti gelmiştir. Bir daha ya nasip ya kısmet. Gözü arkada değildir. Zira geride kimsesi kalmamıştır. Ömrümün yoluna serildiğini, gözümde yaş olup dizildiğini, çılgınlar misali sevildiğini bir görebilsen, ah bir görebilsen diyerek bakar sevdiceğinin gözlerine. Ağlamamak ne mümkün. Gözyaşları konuştukça al yanakta hüzün besteleri okunur. Sevdiceği de teselli edercesine bakar bir tanesine. Gözyaşları mızrak gibi saplanır toprağın bağrına. Gökten yağmur yağmur yağacak renkler, daha hoş kokacak otlar, çiçekler. Ardından bitmeyen mutlu gerçekler, bir sabah gelecek, kardan aydınlık diye karşılık verir sevdiceğinin dörtlüğüne. Endişeler yumağında, gam ve tasa dudağında yine de endişelenme Erendiz der. Ağlamamak için daha fazla dik duramaz ve kendini bırakıverir. O ağlar, Erendiz ağlar. Sonra Yusuflar diyarına yolculuk. Hapishane girişinde araması yapılır, kimliği alınır. Parmak izi, fotoğraf çekimi derken yeni evine, koğuşuna gelir. İnfaz memuru şaşkındır, üzülüyordur. Bir arada bunu ishar eder. Bu halde burada olmamalısınız. Dilekçe yazın, sizi bırakırlar der. Der, der demesine de ne fayda? Zulmün kemendi bir intikam neşvesiyle bir kere boynuna geçirilmiştir. Gayrı bunun geri dönüşü yoktur. Demek ki bu kelepçeler, şu koğuş, o parmaklıklar, gıcırtıları, şimşeklerin tarrakalarını aratmayan demir kapıların açılıp kapanması, her bir duvar, her bir renk, ciğerlerimizi her anıyla dolduran bir nefes yalınlığındaki hava, vücudumuzu çepeçevre saran, rengiyle, kokusuyla, tadıyla aziz bellediğimiz su. Demek ki her şey burada yaşananlara şahitlik etmeliymiş. Yusuf Aleyhisselam'ı ağırlayan bu hücreler, şu duvarlar, o tabut adı verilen tek kişilik işkence mahvilleri, asrın muhacirlerini burada, bu zaman diliminde o zalimlerin eliyle ağırlamalıymış. Yoksa en girift bilmeceler nasıl çözülecekmiş? Şeytan bile Müslüman mintanı giyiyor. Ey ahiret yolunun yolcuları, ey afife analar, masum kadınlar, ey beşikler, parklar, oyuncaklar yerine demir kapıların sürgüleri, kilitleriyle oynayan çocuklar. Bu kadar büyük bir hizmetin elbette ki şahitleri de çok olmalıymış, değil mi?
Dağlar taşlar şahit yaşananlara. Dünya şahit değil mi? Koğuşa gece 2'de girer Erendiz. Görenler şaşkın, duvarlar lal kesilmiş vaziyette. Ranzalar siyah incinin sessizliğine gömülür. Bu da mı oldu denilir. Aylardır tutuklu olanlar vardır. Muharrem ayının birinci günü. Biraz bunalıp Allah'ım bize bir mucize göster diye dua ederler. Erendiz'i görünce mucizemiz galiba geldi diye söylenirler. Çünkü bu akıl kârı değildir. Ama Anadolu'da artık her şey mümkündür. Herkesin cellat kesildiği ülkede zulüm sınır tanımıyordur. Cezaevi başkadır Erendiz için. Dostlukları başkadır, samimiyetleri başka, hele ibadetleri bambaşkadır. Kamp yaptınız mı? Onun gibi işte. ByLock soruşturması ile içeri alınan 94'lü genç bir kız vardır. Nişanlı. Cemaatle hiçbir ilgisi yoktur. Orada tanışır ablalarımızla. Koğuşun en küçüğü. Pırıl pırıl, nurdan bir çehresi var. Kur'an-ı Kerim okumayı da oradaki Kur'an kursu hocamızdan öğrenir. Oranın her anı, her saniyesi çok kıymetli anlayacağınız. Muharrem ayının ilk 9 gününü orada geçirir. Hastaneye kontrole giderken yine kelepçe takılır ellerine. Rica eder, kelepçe takmasanız diye. Jandarma ukalaca cevap verir. İsterseniz ben de gelmeyeyim, kendiniz gidin ha, der. Cennetin ayaklarının altına serilmesine günler kala yine kelepçeden kurtulamaz. O öpülesi eller kim bilir kaçıncı kez kelepçelerle hemdem olur. 4 erkek jandarma, bir bayan infaz memuru eşliğinde binerler araca. Araba havasız, yollar kötü, sürücü dikkatsiz. Bir yerlere tutunmadan oturmak çok zor. Eller kelepçeli. Bazen istemsizce jandarmalara çarpar. Özür dileyen yine kendisi olur. Çok rahatsız olur ama çaresizlik işte. Muayene esnasında bile çözülmez elleri. Haram helal noktasında o kadar hassas bir hayat yaşayan insan bugün bunları yaşamaya mecbur bırakılmıştır. Bir dua geçirir içinden. Allah'ım yardım et. Ey kalbi kırıkları maiyetiyle şereflendiren, ey gönlü mahzunların yanındayım buyuran Allah'ım. Hali hazırda gönüllerimiz paramparça. Çok mahzun ve bir o kadar da kederliyiz. Ne olur Allah'ım, maiyetini bizlere duyur. Ne olur Allah'ım, bizi bize terk etmek suretiyle bizleri mahvettirme. Ne olur Allah'ım, kalp kırıklarımızı sarıp sarmala, yaralarımızı iyileştir der. Yana yakıla dua eder. Öyle bir tat alır ki, tatlı bir huzur dolar içine.
Cezaevine dönerler. Erendiz'in üst üste sancıları olur. Her günü bir öncekinden ağırdır, acılar içinde kıvranır. Apar topar sağlık ocağına götürülür. Galiba vakti geldi der. Lütfen hastaneye çıkışımı yapın, doktora gitmek istiyorum diye feryat eder. Ama nafile, bekletilir. Bir infaz memurunun araya girmesiyle olay çözülür. Bütün bunlar olurken zalim de zulmünde devam eder. Erendiz'in Gebze cezaevine nakli için üst yazı gelir. Bebeği 40 günlük olduğu için önce izin verilmez. Daha sonra bir kadın doğum uzmanına sorulur. 2 saatte bir durup yürümesi koşuluyla izin verilir. Koğuşa geldiğinde ayrılacağı için çok üzülür. Arkadaşlarıyla vedalaşırlar. Arabaya bindirilir, eşiyle karşılaşır. Bu onlar için büyük bir sürprizdir. Çünkü doğumda bile görüştürülmemişlerdir. Sarılamazlar, hasret gideremezler. Bebeğini bakışlarında biriktirdiği hasret ile basar bağrına. Babalık duygusunu öylesine yaşar. O bile muhteşem bir duygudur onun için. Eşini süzer tepeden tırnağa asırlık özlemleriyle. Kandıra cezaevine gidiyorum der sessizce. Benim için üzülme. Kendine ve yavruma iyi bak. Ve unutma, gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık der. Erendiz, ben de Gebze cezaevine gidiyorum der ağlamaklı bir tonda. Solmayan altın rengi ümitlerinin ışığında cevap verir sevdiğine. Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem der. Gözyaşlarını, hıçkırıklarını içine akıtır. Merak etme bir tanem, merak etme der ve ayrılırlar. Erendiz'in elleri yine kelepçelidir. Bebek ağladığı zamanlarda emzirmesi icap eder. Size zahmet kelepçeleri takmasanız diye rica eder. Bu sefer kelepçeler takılmaz. Mola verilir. Erendiz yürür. Jandarmaların gözü üzerindedir. Haya eder, ağlamaya başlar. Allah'ım ne olur, senin kudretinden ne eksik olur ki Allah'ım. Hızır Aleyhisselam'ı göndersen, ben imdat diye feryat ediyorum, sen yardımını esirgemesen Allah'ım. Hadi tahliye oldun deseler ne olur diye dua eder.
Muharrem ayının 10. günü Gebze cezaevine gelir. İçeri girer. Çok değil birkaç dakika sonra tahliye oldun haberini alır. Kulaklarına inanamaz. Birkaç kez sorduktan sonra ikna olur. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş derler ya, o misal. Hangi gönül var ki istediğinde Allah'ın yetişmediği? Hangi dil var ki dua ettiğinde Allah'ın cevap vermediği? Oysa hepimiz biliyoruz, samimane dua, halisane dua, ızdırap ile dua, yana yakıla dua, yürekler çatlarcasına dua, bayılırcasına dua, arşı titretecek kadar dua. Bu zulmü bitirebilecek tek güç olan Rabbimizin kudretine yaraşır ve yakışır bir halde dua. Evet, hepimiz biliyoruz ki bu işi dua ve duaların sahibi bitirecek. Peki hangimiz delicesine yapıyoruz bunu? Hangimiz çılgıncasına meftunuz buna? Yoksa hala bu sürecin bitmesini istemiyor muyuz? Sorumuz gayet net ve açık değil mi? Peki ya cevap? Ya cevap? Duyamadım dostlarım. El cevap. El cevap.